Ailelere, gençlere.
Ne demişler? Yıldızlar en son gelir, değil mi?
Evet, ya evet.
Estağfurullah.
<laughs> Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Bu arada 13 size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi hocam en son konu söylediğim soru buradan ailelere, gençlere, kickboks ya da boks. Hocam genele vurdu ama ben size sadece kickboks ve boks konusunda ne önerirsiniz? Yani ne yapsınlar? Gelsinler mi? Çocuklarını yönlendirsinler mi? Ne istersiniz? Yani nasıl bir şeyler söylersiniz?
Ya şimdi spor zaten kötü alışkanlıklardan insanları kurtarıyor, uzaklaştırıyor. Yani her türlü faydası var. Hem sağlık açısından faydası var hem de kendisi çocuğun psikolojik olarak da tabii ki çok etkisi var.
Psikolojik olarak da etkiliyor galiba. İnsana özgüven katıyor galiba. Bir de ekstra o da var.
Kesinlikle. Yani
Ya siz karşılaşma spora başladığınız yıl çok küçüktünüz. Muhtemelen küçük yaşlarda başladınız.
evet, 9 yaşında ben başladım.
O günden bugüne sizin karakterinizde, kişiliğinizde size ne kattı? Yani oradan örnek verelim. Ben şu konuda çok daha iyiyim artık. Hani karşılaşma babında değil. İnsanlarla ikili iletişim çok daha iyi oldu. Kendime özgüvenim çok çok daha fazla. Bunları diyebiliyor musunuz?
Kesinlikle. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela bu spor bana öyle bir şey kattı ki benim hayal edemediğim şeyleri, ya hayalini bile kuramadığım şeyleri bana verdi aynen.
Verdi. Anladım.
Yani çok sevmekle alakalı bu iş. Ben 9 yaşından beri bu işi yapıyorum. 33-34 yaşındayım.
Çok iyi. 9 yaş.
9 yaşından beri yapıyorum ve tabii hani şansa biz başladık aslında. Ama yetenek vardı herhalde.
Vallahi evet, Mehmet Hocam söyledi.
Biz 2006 yılından beri beraberiz, öyle söyleyeyim size.
Öyle mi?
Kesinlikle 2006 tabii.
Maşallah. Allah ayırmasın o zaman, ne diyeyim?
2006'da ilk milli takıma gittik biz.
Benden önce başladı.
Ben 2006, 90, 96 aynen.
Pardon, 2006 dedim. Ne 2006'sı? 1996. 96'dan beri beraber.
O kadar uzun olmuş ki unutuyor arkadaşlar
He. Hayır,
Aynen.
96.
2006'da ilk milli takım kampına beraber gitmiştik.
Aynen.
Müthiş. Yani ben o zaman şöyle diyeceğim.
Ben 94 yılında başladım.
Benim bak işte kafaya fazla darbe alıyoruz. Kesinlikle alakası yok.
<laughs> Yok yok, alakası yönlendirmiyoruz.
<laughs>
Burası yani şu konu çok önemli. Güven, çalışma arkadaşlarının arasındaki güven, koç ya da çalışma sporcu arasında ekip olmak, tim olmak çok önemli.
İyi ekip. Ekip olmak ya, ekip olmak.
Bir ikincisi İsmail Hoca'nın muhtemelen tanıyorsunuzdur. Burada çıkarttığımız şey ne oluyor? Yine İsmail Hoca 9 yaşında başlamış. Azim, sabır, çalışmak.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Çok sevmek.
Eşittir, eşittir başarı.
Evet. Yani kesinlikle.
İsmail kadar ben antrenmanı seven birini görmedim ya.
Öyle mi?
Ya çok önemli.
Çok sever.
Hani çok seviyorsun da yanlış antrenman da hani sabah akşam öğlen antrenman yaparsan bu sefer Vücudu çabuk yıpratırsın.
Evet. Hı hı.
Doğru antrenman yapabilmek önemli olan.
Anladım. Ya bu işin ustasıyla çalışmak, bu işi bilen kişilerle çalışmak önemli.
Evet. Kesinlikle öyle.
Çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli. Şimdi benim öğrencilerimiz var bizim.
Hı hı.
2-3 yılda Türkiye şampiyonu oldular.
Aa, çok güzel.
Böyle baktığın zaman hani 2-3 yılda insan mesela Barış Güzel Avrupa ikincisi oldu geçen sene.
İsim verebilir misiniz hocam bir öğrencilerinizden?
Kenan Uslu Türkiye şampiyonu oldu profesyonel kickboksta.
2.
Kenan Güzel Türkiye şampiyonu oldu.
Bu da 3 arkadaşlar.
Ramazan Gürçay Türkiye şampiyonu oldu.
4 bu sene.
Ve bu sene oldu bu. Bu sene.
Yani bu 2 yılda mı oldu hocam? 3 yılda mı?
He, bir tane daha var.
Samet.
Samet Erdemir de Türkiye şampiyonu oldu.
Bu da 5. Yani 3, 2,5-3 yılda.
5 tane. Burası 2,5 yıldır açık. 2,5 yılda o çocuklar Türkiye şampiyonu oldu.
O zaman evet.
Doğru antrenman yapmak.
Doğru antrenman.
Kesinlikle.
Doğru antrenman yapmak.
Doğru ve bilinçli antrenman.
Önceden şöyle bir şey vardı. Bizim hocalarımız da herkes yani hala yapıyorlar. Eski kafalar genelde onu yapıyor. Adama 10 kilo verdiriyor ya. 5 kilo, 10 kilo verdiriyor. Yani adam 60 kilo, 60 kilo 50 kiloya düşürttürüyorlar. Adam 75 kilo 63,5 kiloya düşürüyorlar.
Ya ona ne katacağını düşünüyor o zaman hoca? Yani ne katabilir? Yani onu yapmasının sebebi nedir?
Ya sebebinin vallahi ne olduğunu bilmiyorum ama hani bu düşük
Çekişten mi? Aslında bence çekişten düşüyor.
Ya kilo dopingi gibi düşünüyorlar.
Kuvvetten düşüyor.
Hani öyle biraz düşünüyorlar da olmuyor yani.
tabii ya yok yok çok ya şey işte ya kilodan kaçırıyorlar, tamam mı? Üst kiloda iyi adam var. İşte 5 kilo ver bir alt siklete gir diye. Bu sefer de adamın gücü kalmıyor. Yürüyecek hali kalmıyor. Bu sefer de dövüş nasıl dövüş? Dövüşemiyor.
Evet.
Bak bu salonda en önemli olan şey ben ona inanıyorum. Doğru antrenman tabii ama kilo verdirmiyorum. Kimseyi burada savun eşofmanıyla göremezsiniz. Önceden ben tekvando şampiyonasına girdim. 2000 yıl falan da herhalde. 39 kilo mu 40 kilo mu ne yapıyordum? Bana kilo verdiriyorlardı. Kilo veriyordum yani.
<laughs> Enteresan.
O zaman bilmiyorsun yani daha hiçbir şeyi. Ama tabii tecrübe.
Evet, yeni başlangıç. Tecrübe.
Tecrübe. O yüzden bilinçli antrenörlerle çalışmanızı tavsiye ederim.
Çok güzel. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ağzınıza sağlık. Bayağı uzun. Keşke ben arada bir bölseydim arkadaşlar.
Tamam, eyvallah. Görüşürüz o zaman.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun hocam. Belki bir defa daha Mehmet Hoca'yla belki bir defa daha görüşme imkanımız olur konuda.
Fazla uzat.
Başka bir alanda kesiyoruz İsmail Hocam. Burada nokta koyuyoruz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda artık yine boks ya da kickboks olur bilemiyorum ama yine Mehmet Hoca'yı bulacağımızı tahmin ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.